Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Forza Horizon dört oynayacağım. Forza Horizon dördü bundan iki üç ay kadar öncesinde indirimlerde almıştım. beşi alacaktım da beşi alacaktım normalde de pahalıydı. Oyunu da herhalde bir iki üç aydan beri oynamamışımdır. Bakalım bir haritada yarış falan var mı? Ben bunların çoğunu tamamlamıştım gerçi. Yol yarışı diyor. Şuna bir gideceğim ben. Fotoğraf var. yedi yüz elli iki taneymiş fotoğraflanması gereken araçların sayısı. Ee, G T R'ı seçebiliyorum da G T R fazla gelmesin buraya ya. Audi'yi seçeyim ben. Kar var mı şu anda yolda, onu merak ediyorum ben. Yarış etkinliğini başlat diyeyim. Zorluk seçmedim ki kar yok, neyse. Ee, burada yok en azından. Fotoğraf var da kalsın. Yüzdeyle sayıyor, on iki kişi var. Çok fena ya. Kar varmış harbiden de. O yüzden işte G T R'ı seçmediğim iyi oldu. Ee, fena. Çok fazla kayıyor araba. Bir gidin. Ben en kolayda mıydım acaba zorluk seviyesinde? Herhalde öyle. En kolaydaydım herhalde. Ee, bir sonraki yarışta ortalamaya ayarlayayım zorluk seviyesini. yüzde kırk şu an. yüzde doksan neredeyse. Bitiş nere? Orası. Hadi hadi, diğerleri geliyor. Onlar yetişmesin. Bitiş burası. Dördüncülükte bitirdim. Neyse başka bir yarışa gideyim. altı bin para verdi. elli dokuzuncu seviyeymişim oyunda. iki milyon param varmış oyunda gerçi.
Korna verdi ya.
Yoldan falan gidemeyeceğim. Oyunda bayağı her yerde kar var şu anda. Kötü oldu o ya. <laughs> Videoyu çekmek için yanlış zamanı seçmişim. Unutulmuş araç mı var?
You like case skating?
Nerede?
Yeah, neither do I. But I've got another abandoned car rumour down by the lake.
Uzak bayağı.
Meet you there.
Şu Speed Champions'a hızlı seyahat ederim. Ee, ondan sonrasında giderim şuraya. Ama ilk önce bu yarışı yapayım. Ondan sonrasında unutulmuş aracı da buluruz.
Okay.
Şampiyonaya girdim. Üstün yetenekli olarak değiştirmek ister misiniz diyor. Ortalama üstü de yarışayım ben. Çünkü üstün yetenekli de <laughs> en sonuncu falan olurum. Hiç denemedim o zorlukta yarışmayı.
Even though it's freezing out there, I'm pretty sure you'll have a lot of fun with this seasonal.
Ha, şunlar açıldı işte. İyi.
Just make sure you wrap up warm.
<laughs> Bu, bu yarışmaymış ya. İyi. Eğlencesine kullanmıştım. Asla hızlı gitmiyor. En fazla altmış yetmiş falan basıyordu. Yokuş aşağı giderken işte bir hızlanıyor. Yokuş yukarı falan çıkamıyor bu. <laughs> Birinci falan olabilir miyim bununla? Hiç sıralama falan değişecek mi acaba bu yarışta? Bunlarla. Ha, şurada birisi duraksadı. Ne oldu? Evet, sıra-, sıralama değişecekmiş öyleyse.
Yedinciliğe geçtim. Bayağı <laughs> oyunun en sıkıcı yarışı falan olabilir bu. Ben burasını kessem en mantıklısı olacak gibi. Şunlara da bir geçeyim de. Diğerleri bayağı önde gidiyorlar. Burası ikinci tura geçirecek. Şunu çarpmayaydım iyiydi. Hızım gitti ya. Bir git. Hadi. Diğerlerine yetişmemin imkanı yok galiba. Çok önde gidiyorlar. Şunu geçebilirsem. Hadi. Geçeceğim galiba. Bir git. Onu yapmayaydım iyiydi. Geçeceğim hadi. Deme de vurmasaydım ona. Şu arkadan gelen var. Bunu geçebilir miyim bilmiyorum. Birinciler falan baya önde galiba, onlar gözükmüyorlar. Dön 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 geçtim. Dördüncülükteyim şu an. Diğerleri bilmiyorum nerede. Bari dördüncülükte bitireyim. Bitti. Ne kadar para verdi ki bunda? Bakalım. yedi. <laughs> Bunu kullanmayacağım tabii ki de. Araba değiş. Hadi Aston Martin'i alayım. Şimdi unutulmuş araç var. Bunu yapacağım ben. Şuradaki yarışı yeniden yapabilirim aslında sırf video için. Hızlı seyahat edeceğim. Yol yarışı var. Hadi yapayım. Porsche'ler seçiliyor. Bunlar kaçtı? dokuz nokta üç. dokuz diğeri de. Ya bu sekiz buçuk Aston Martin. Bunlar yedi. Bunun da yol tutuşu on ama hızı daha fazla. Şunu seçsem fazla gelir galiba ya. Aston Martin'i seçeceğim. Karlı hava olmasa seçerdim Porsche'yi de. Kayacak. Ortalama üstü değilim değil mi ben? Bakalım. on iki kişi var. Ya Aston Martin de bayağı bir basıyor. Diğerleri de iyi arabaları var ama. Dördüncülükteyim şu an. Şurada frenle. Çarpma. Dur bir dur bir. Dur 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 dur. Hız kes. Onu yapmayaydım iyiydi. Dur bir. Çarpma. Diğerleri de geliyor. Ay anasını. Yüzde kırk neredeyse. Hadi. Yüzde elli oldu ya. Geçebilecek miyim? Bayağı önde gidiyorlar. Çarpma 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 çarpma. O e, kaza yapmış orada, bir dur. Geçerim şimdi. Belki hadi. Toparladı ya. Hadi. Checkpoint'i de kaçırma da. Yetişir miyim? Yüzde yetmiş.
Aldım onu. Hadi hadi hadi. İlk üçte bitirsem. Dur bir dur bir dur bir. Çok kayıyor. Çarpma çarpma. Fena ya, sıkıntı. Kar var. Hadi. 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 Yetişemeyeceğim galiba. yüzde doksan oldu. Yok. Burada kontrol noktası diyor. Hız kes. Bitiş nere? Hemen ileride. Şurası. İyi, dörtte bitirdim. Ki Forza Horizon dört beşe göre çok daha kolay ya. Yani beşte bayağı ben sonuncu falan oluyordum ortalama zorlukta. Yani dört çok kolay olduysa demek ki beşte zorluğu arttırmışlar gibi. Haritayı aç da. Nereye geldik biz? Bayağı uzağa gelmişiz ya. Şuraya bir hızlı seyahat edeceğim yine. Ee, yetenek puanı geldi. İyi. En azından yetenek puanı geldikten sonra çarptım ağaca. Şuraya bir varayım da umarım kolay bulabilirim. Geldim şimdi. Nerede ki? Buralarda bir yerde. Şu mu? Aynen burası işte. Bulduk. İyi, kolay oldu. Arabanın ağzına etmişim.
Found it. Okay, I'll cut across the frozen lake to you.
Ne bu?
If I'm not there in ten minutes, send the divers.
Range Rover mu o?
Look at that. Roof must have come down in the snow.
Aynen.
Good thing it's a Range Rover. These things are invincible. Tell you what, if we get this fixed up before the winter's out, there's a lot of fun to be had.
İyi, bunu bulduk. Tamir etsin o onu. Land Rover.
Now I have to figure out how to get it back to the garage.
Ee, Land Rover, Range Rover hazır olunca aranacaksınız falan diyordu da.
I do like a challenge.
Araba bayağı pert olmuş ya, bu ne? Şans şarkı geldi. Ne gelecek? Para gelse. Ee, don gelme. Araba geldi. Süper şans şarkı da varmış. Çevir. Korna falan gelir kesinlikle birisinde. Birisinde kıyafet tutar. Birisinde de beş bin falan gelir. yüz doksan diyeceğim. Hepsinde araba geldi. Mustang geldi. Bir dakika, bir de Bentley. Ee, diğeri de ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Bir saniye. Mustang nerede? Ne geldi? Short yine. Ee, o da açıldı. Bir tane kaldı. O yetmez zaten. Bir dakika. Mustang nerede ya? Araçlarımdan destansıymış. Deneyeceğim bunu. Gerçi buna yükseltme yapsam bu kullanılır harbiden. Pek basmıyor yükseltme falan yapmadığım için ama yükseltme yapılınca kullanılabilecek bir araç. Bu video için bu kadarlık yeter. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu eğer ki beğendiyseniz beğenebilir, beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.